Evet, şimdi sıramızı döndük. 3 düz, 1 ters, 3 düz, 1 ters olarak bunu 3 sıra ördük. Bakın şöyle 3 düz, 1 ters, tersleri artırmıştık. 3 sıra ördüm bunu. Şimdi örneği kurdum ve 60 santimlik misinaya geçirdim. 40 santimlik artık biraz bize küçük geldi. Dönmesi zor oldu örneği çevirirken. Şimdi 60 santimlik misinayı aldım ben ve örneğin yapımını size anlatıyorum. İpimiz arkada, 3 tane düz bizim örneğimiz. Üçüncü ilmek düzümüzü sağ şişle alıyoruz buradan. İlmeği geçirdik şişe. Diğer ilmekler sol şişte beklerken bunu üstünden atlatıyoruz. Nasıl ilk kapamada yapmıştık, buna ilmek düşürme diyoruz örgüde. İlmeğimiz 2 tane kaldı. Bakın bir tane üçüncü ilmeği aldık buradan, geçirdik şişin önünden bıraktık. 2 ilmek kaldı. Şimdi örüyorum bu bir ilmeği. Sonra bir kere doluyorum. O eksilen ilmeğimizin yerine yine ilmek koymamız lazım. Yoksa sayımız azalır. Tekrar üçüncüyü ördüm. 3 tane düz örgümüzün bir tanesini eksilttik. Sonra bir ördük. Bir tane artırdık. Tekrar bir ördük. Tekrar üçledik yani orayı. Bir tersimiz vardı burada. Yine o tersi örüyorum ters olarak. İpimi arkaya geçirdim. Yine örneği yapacağım. Buradaki 3 tane düzün üçüncüsünü şişin arka kısmındaki düzün ilmeğini aldım. Diğer ilmekleri iki tanesini kaçmasın diye şöyle parmağımla tutuyorum. Bunu uzatıp yükseltip şişin üstünden geçirdim. Şişin altına doğru geçti ilmeklerin üstünden. Sonra ördüm. Bir tane doladım. Tekrar düzü ördüm. Bu üç düz yine düz olarak örülüyor. İpimi aldım. Yine tersi bir tane ters olarak ördüm. Örnekleri düz olduğu için arkadan düz örerek yapıyoruz modelimizi. Tekrar bir tane daha yapayım. Şöyle atlattım üstünden. İlmek kayboldu burada. İkiye düştü ilmeğimiz. O iki ilmeğin birincisini ördüm. Bir tane artırma yaptım. Normal artırma, ajur artırması. Sonra diğer ilmeğimizi ördük. Yine tersi ters ördüm. İpi arkaya alıyorum.
Örneğin bütün şeyi bu. Yani yapım aşaması bu. Zaten 3 sırada bir örnek yapılıyor ve bütün örneğinde şeyi bu, yani yapımı. Çok basit ve her sırada da olmadığı için hiç oyalamıyor. Sadece terslerden her örneğin sonunda, şimdi bu örnekten sonra örneği kurduk. Bir dahaki sırada artırmaları yapacağız yine. Şimdi sıra sonuna geleyim. Tekrar artırmayı bir kere daha çalışalım. Ondan sonra zaten örnek anlaşılmıştır. Yapılmayacağını düşünmüyorum. Çok basit bir örnek. 3 tane düzün 3. ilmeğini alıp üstünden atıyorum. Bir ördüm, bir artırdım. Tekrar bir düz ördüm. Şöyle. Bakın burada sıra bitiş noktamız burası. Bitiyor şimdi, oradan hemen tersimizi de örelim. Yine bir artırdığımız ters ilmeğimizi ördük. Şimdi örneği yapıyorum. 1, bir artır, bir düz ör, bir ters, tekrar bir örnek daha. Bu şekilde sıramızı tamamladık. Şimdi tersimi de ördüm. Bu sıranın son ilmeğiydi. Bakın burada örneğimiz kurulmuş. Bitirdik böyle bir sırayı, örnek sırasını. Geldik sıra başına. Şurası sıra başıydı. Burada şimdi ne yapıyoruz? 3 tane düz örüyoruz buradan. Artırdığımız o bir tane ilmek burada delik gibi görünüyor. Öyle olması gerekiyor zaten. Bakın modelimizde de var zaten. Hep böyle delik delik gibi şu araları. O artırdığımız yerlerdeki delikler onlar. Modelin kendi şeyi o. Olması gereken durumu. Şimdi 3 taneyi ördüm. Burada bir tersimiz var. Bu tersten önce 3 düzden sonra yine şöyle hemen buraya bir artırma yapıyorum. Aldım, bir tersimi ördüm. Tekrar 3 düzü örüyorum. 1, 2, 3. Buraya yine bir artırma yapıyorum. Hep bu 3 tane düz örnekten sonra yapıyoruz artırmayı. Yani bütün sıralardaki artırmaların hepsi aynı sistem yapılıyor. Bunu zaten bir kere burada yaptığımız zaman diğerleri aynısı olacak. Aynı çalışma. Sonuna kadar aynı yerde yapılacak hep artırmalar bu şekilde yani. 3 tane örneğin düzünü ördükten sonra bir tane artırma yapıyorum.
Tersimi örüyorum burada. Bir dahaki sırada bunlar 2 ters olacak. 3 düz 2 ters, 3 düz 2 ters olarak öreceğiz. 3 sıra. Ondan sonra tekrar örneği yapacağız. Şu ilk yaptığımız o ilmek düşürerek artırma yaptığımız sırasını yapacağız. Örneğin gidişatı modelin şeyi budur, anlatımı. Bu şekilde devam edip 12 tane örnek yaptıktan sonra kol ayırmalarını yaparak devam edeceğiz arkadaşlar.